Türkiye'nin yükünü çeken arabadır. Girmediği yol, gitmediği yer ve çekmediği eziyet kalmamıştır. Tercih edenlerin %90'ı için Tofaş sahibi olmak değil, Tofaşçı olmak önemlidir. Frene basınca daha da hızlanma özelliğine sahip olmasından dolayı dünyada eşi benzeri olmadığı öngörülür. Yedek parçalarını mahalle simitçilerinde bile bulma şansınız olduğu için hiçbir zaman sorun yaşamazsınız. Bakkala girip abi bir Şahin tampon alacağım derseniz hangi renk olsun gülüm sorusuyla karşılaşırsınız. Asker uğurlamalarında ve düğün konvoylarında başrol oyuncusu olarak görev yaparlar. Eğer Tofaşsız bir organizasyon yaparsanız o organizasyon olmamıştır. İptal edin onu. Tofaş şoförleri her an tahtalı köyü boylayacakmış gibi araba kullanırlar. O ciddiyetin yanı sıra ulan ölsek de Şahin'imizle ölürüz rahatlığı da gözlerden kaçmaz. Ülkemiz karayollarında geçiş üstünlüğü vardır. Hatta rivayete göre hızlı arabaları olan şoförler Tofaşları geçmezler. Çünkü Tofaşlılar eğer geçilirlerse sinir krizi geçirip araçlarıyla köprüden aşağı uçarlar.
Dönmez olsun, sensiz bu dünya dönmez olsun.
Tofaşlıların en değer verdikleri şey araba arkası yazılarıdır. En acayip yazı yazan kişi Tofaş Usta unvanına sahip olur. Acil bir durum olduğunda ve kavga çıkacağında Tofaşlılardan kaçın. Çünkü aracın her bölümü yerinden çıkarılıp sizin için bir tehdit malzemesi olarak kullanılabilir. Şahin'le çarpışma sırasında normalde hayat kurtaran emniyet kemeri sizi gebertmek için tasarlanmıştır. Bu esnada ön camdan dışarı fırlamak, Şahin'in içinde kalmaktansa sizler için daha karlı olacaktır. Kim düzenlerse düzenlesin, her türlü drift organizasyonlarında başı çekmek zorundadır. Selamun aleyküm beyler, drift mi var? Geldim Corvette. Corvette bir sağa çekil kardeşim de bir otobana bir asfaltı bir kanıttırayım bakalım. Hadi bakalım. Kendine hakim olamayıp kaç parasın lan sen şeklinde Corvette'e kafa atan Şahinler de gözden kaçmamışlardır.